Herkese merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kesinlikle hiçbir yatırım yapmadan yatırımsız bir şekilde beş bin T L kazandığım kripto para uygulamasını tanıtacağım. Öncelikle uygulamanın linkini açıklama kısmından ulaşabilirsiniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve, e, artık yeni Telegram kanalımız açıldı arkadaşlar. Telegram grubumuza da açıklama kısmındaki linkten veya yorumlardan, e, katılabilirsiniz. Artık, e, internetten para kazanma sitelerini YouTube'da çok geç yayınlıyorum. Yani bazen yayınlayamay-, yayınlayamayabiliyorum da. E, bu yüzden açıklama kısmında verdiğim linkten girersiniz arkadaşlar Telegram grubuma. Orada, e, anında, e, internetten para kazanma sitelerine e, olsun, bedava, e, yatırımsız nasıl kripto para kazanabiliriz olsun. Bu şekilde uygulamaları tanıtıyorum. Kesinlikle Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. E, eğer soracağınız soru varsa da yine Telegram kanalıma gelip bana sorabilirsiniz. Sohbet grubumuz var ve duyuru grubumuz var. İkisini de açıklama kısmına linkini koyuyorum. Arkadaşlar bu uygulamadan kesinlikle bakın hiçbir yatırım yapmadan yatırımsız bir şekilde anket, görev, e, oyun oynayarak, haber izleyerek ve referans kazarak beş bin T L kazandım arkadaşlar. Bakın şu an gördüğünüz gibi üç bin dört yüz iki T L'm var. Ben bin T L'sini, e, gerçekten ödeme yapıyorlar mı diye denemek için test ettim. Gerçekten ödemelerini yapıyorlar. Zaten, e, bu uygulamanın ve coin'in, e, coin arkadaşlar T F B X coin, coin kesinlikle Türk yapımı bir coin'dir arkadaşlar. Telegram gruplarında da yöneticileriyle gidip konuşabilirsiniz. Açıklama kısmında T F B coin'in Telegram, e, adresinde, e, bırakıyorum arkadaşlar. Oraya gidip yöneticilerine, e, sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Oradan kesinlikle, e, çok güzel bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Aklınızda kalan sorular olursa. Peki şu an, e, ö-, çekimler açık mı? Kazandığımız T F B coinleri, e, borsa hesabımıza, cüzdanımıza çekebilir miyiz, miyiz diye sorabilirsiniz. Hayır arkadaşlar, şu anlık kapalı. Cüzdanda, e, önemli bir güncelleme olacak. Gerçekten önemli bir güncelleme olacak. Bu güncelleme, e, şu an iki üç ay sanırım, yanlış hatırlamıyorsam dört beş ay da olabilir, tam hatırlamıyorum, yanlış bilgi vermeyeyim. E, kaç aydır arkadaşlar güncellemede cüzdan, e, çekimler kapandı. Çekimlerin açılmasını bekliyoruz. İnşallah yakın bir zamanda, bakın kesinlikle açılacak. Bakın arkadaşlar hiçbir şekilde kesinlikle güvenmemezlik yapmayın. Zaten güvenmiyorsanız da, eğer ödemez falan diyorsanız da arkadaşlar bakın açıklama kısmında coin'in, e, Telegram grubunu bırakacağım. Bakın uygulamayla ilgili bütün güncellemeler, orada herkes birbiriyle sohbet ediyor, birbirlerine soru soruyor. Siz de girip arkadaşlar uygulamayla ilgili kafanıza takan, takılan bir soru varsa girin sorun. Kafanıza takılan bir sorun varsa arkadaşlar gidip sorabilirsiniz. Telegram gruplarında sohbet edebilirsiniz. Bu size kalmış. Açıklama kısmında Telegram gruplarının linkle-, linkini verdim arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa gidip sorabilirsiniz. Bugün gelelim T F B uygulamasından, e, nasıl Kripto para kazanacağız. T F B, T F B uygulaması öncelikle arkadaşlar kesinlikle Türk yapımı bir coin'dir. E, Türk yapımı coin olmasına karşın bize ücretsiz bir şekilde de e, kendi coin'ini kazandırabilen bir coin'dir arkadaşlar. Uygulaması sayesinde e, T F B coin kazanabiliyoruz. Peki gelelim bugün T F B uygulamasından nasıl e, para kazanacağız, T F B coin kazanacağız, bundan bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle buradan anket kısmına geliyorsunuz. Ee, ilk kayıt olduğunuzda size e, hoş geldin anketi veriyor. Hoş geldin anketini yaparak e, belli bir miktarda T F B X cüzdanınıza geliyor. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar, e, kayıt olmak için. İlk önce e-postanıza kod gelecek, onları falan doğruluyorsunuz. Doğruladıktan sonra arkadaşlar referans kodu kısmı olacak. Bakın e, ekranda çıkar, e, burada da görebilirsiniz. Benim arkadaşlar referans kodumu girerseniz bana e, yüz T F B X gelecek. Gerçekten emeğimin karşılığını almam için girerseniz çok teşekkür ederim. Size bu uygulamayı tanıtıyorum. Siz de emeğimin karşılığı olarak ve benim referans kodumu girerseniz sizden hiçbir şekilde bir şey eksilmiyor. Sadece bana yüz T F B e, coin ödülü gelecek. Bu kadar basit. Dediğim gibi anketlerden bu şekilde kolay bir şekilde kazanabiliyoruz. Ee, görev kısmında zaten içine girerseniz arkadaşlar ne yapmanız gerektiğini size anlatıyorlar. Bakın. E, paylaşılan linkteki tweet'i beğenip retweet yapınız ve ekran görüntüsünü uygulamaya yükleyiniz. Birinci görev, e, göreve başla diyorsunuz. İkinci görevi de zaten yapmanız gerektiği gibi yapıyorsunuz. Yani bu kadar basit görev yapma kısmı. Gelelim oyun kısmına arkadaşlar. Oyun kısmı da günlük insanlar oyun oynuyor. Buraya T F B X havuzuna, bakın T F B X havuzuna e, T F B X coin ekleniyor. Bu T F B X coin eklendikten sonra e, gece e, kaçta hatırlamıyorum ama sanırsam ya on iki ya üç e, de e, T F B coinler hesabınıza yansıyor. E, oynadığınız kadar, ne kadar oynarsanız o kadar havuzdan T F B X coin kazanma şansınız olur. Mesela girelim bir tane Tetris oynayalım arkadaşlar. Sizin de öğrenmeniz açısından. Nasıl daha fazla kazanabiliriz puan. Arkadaşlar bir de şundan bahsedeyim. iki bin beş yüz puan yaptığınız zaman havuza katılabiliyorsunuz. Yani şu yukarıda var ya, bakın sağ yukarıda gördüğünüz gibi. Peki bu coin, e, bu puanımızı nasıl arttıracağız? Hemen göstereyim bakın. Eğer e, bu Tetris'i dörtlü düşürürseniz arkadaşlar, bir dakika şu an bahsetmek istediğim şeyi, anlatmak istediğim şeyi göstereceğim sizlere. Bir dakika. E, şunu şuraya koyalım. Şu an bayağı sıkıştık. Neyse şunu şuraya atalım. Dörtlü getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dört tane blok biriktirmeye çalışıyorum. Yani şu anda istediğim şey e, olmak üzere zaten. Az kaldı. Yaptığım sayılır. Şöyle, şöyle. Evet bakın gördüğünüz gibi dört tane olduğu zaman bize bin puan geliyor. iki bin beş yüz yapmamız lazım. iki bin beş yüz yaptığımız zaman e, havuza katılma şansımız oluyor. Bakın bir dört tane daha tak bitti. Artık kaybedebilirim. Çünkü havuza katılmış oldum. Gördüğünüz gibi skorunuz başarıyla kaydedildi. Peki iki bin beş yüz yapamazsak ne oluyor? Tekrar oynayalım. Bakın.
Evet, gördüğünüz gibi iki bin beş yüz skor yapmadığınız için havuza katılma şansını kaybettiniz diyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Diğer oyunlar da var. Onları da oynayabilirsiniz. Fakat e, en çok Tetris'te havuz oluyor. Ben genellikle daha çok Tetris oynuyorum. Siz de e, size kalmış artık ne oynamak istediğinize bağlı. Bir de arkadaşlar gelelim haber kısmına. Haber kısmında e, gördüğünüz gibi şuradaki elmaslara tıklıyorsunuz. Sarı renk olan. Burada haberi isterseniz okuyabilirsiniz. Okuyorsunuz. Size kalmış. Aşağıdaki e, cevhere tıklıyoruz. Bekliyoruz, on saniye bekleyeceğiz. Hemen bekleyelim. Uygulama sahipleri de arkadaşlar gördüğünüz gibi reklamlardan kazanıyor. Reklamlardan kazandığının belli bir kısmını da bize T F B X coin olarak veriyor. Yani mantık bu kadar basit. Bir dakika. Gördüğünüz gibi e, o haberi okuduğumuz için e, siyah renk yandı. Sarı renkleri şu an daha okumadım. Günlük böyle haberleri okuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de T F B X coin kazanabiliyorsunuz. Başka göstermek istediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bir dakika. Bu katalog kısmından da arkadaşlar hemen geliyorsunuz. Bakın e, hangisine tıklayalım? Şu Akka'ya tıklayalım. Size diyor ki, ya da buna girmeyelim ya. Şuna girelim. Bir dakika. Fazla hepsi aynı veriyormuş gerçi. sıfır nokta beş T F B X veriyormuş da. Neyse şuna girelim. Bakın hangi istiyor size? Soldaki Phantom'a tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir daha geri geliyorsunuz. sıfır nokta beş T F B X kazandınız. Bu kadar basit. Başka gösterebileceğim bir kısım var mı? Ha, şunu göstereyim. Arkadaşlar sizin, e, siz referans çağırabilirsiniz. Referans çağırınca ne oluyor? Arkadaşınıza e, uygulamayı tanıtırsınız. Tanıttığınız zaman arkadaşınız uygulamayı indirir. Referans kodunuzu girdiği andan itibaren size e, belli bir yüz T F B X gelir. Peki bu yüz T F B X ne zaman gelir? Arkadaşınız anket tamamlaması lazım, görev yapması lazım, oyun oynaması lazım ve haber izlemesi lazım. Benim bildiklerim bu şekilde tabii ki. Ve bir de katalog yapması lazımdı sanırım. Bunların hepsini yaptığı zaman size yüz T F B X geliyor. Siz de bu şekilde referanslardan kazanım sağlayabilirsiniz. Ee, şuradan borsayı Bit Global seçiyoruz. Ee, ben öyle seçtim. Para birimini de size kalmış, ne olarak görmek istiyorsanız buradan da dili değiştirebilirsiniz. Başka gösterebileceğim bir kısım. Bakın şu yukarıdan da cüzdan adresinizi girebilirsiniz. T F B X cüzdan adresinizi. Ama para çekimi için bakın kesinlikle T F B e, Coin'in açıklama kısmında verdiğim Telegram grubuna gidip oradan kesinlikle çok güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Ben de şu an e, cüzdana güncelleme getirdikleri için ve coin'in altyapısı değiştiği için, bakın bu çok iyi bir şey coin için gerçekten. Bakın oradan kesinlikle detaylı bir şekilde öğrenin, yoksa para çekemezsiniz. Ee, çok değişik yolları var. Güncelleme geldiği için hem coin'in altyapısı değişiyor. Gerçekten bu coin için çok güzel bir haber. Coin'in altyapısı değişiyor.
Ve e, uygulamaya da güncelleme getirilecek. E, yeni özellikler gelecek inşallah. E, bunun için de arkadaşlar açıklama kısmında verdiğim kesinlikle bakın T F B X Coin'in e, Telegram grubuna katılmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram grubuna katılıp sormak istediğiniz her şeyi sorun. Nasıl para çekebilirim? Zaten onlar e, her şeyi Telegram gruplarında sabitlemiş. Sabitle mesajlardan gidip okuyabilirsiniz güzel bir şekilde. Başka anlatmak istediğim bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi e, eğer referans kodu kısmına benim referans kodumu girerseniz gerçekten çok sevinirim. Ve te- yeni açtığımız Telegram grubuna kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. Başka söylemek istediğim ha. Bir de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, kayıt olurken de benim referans kodumu girerseniz gerçekten çok teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.